Neden yaptın bunu Sofya?
Sana söyledim, bana olan sevgini sınamak istedim.
Amacın beni sınamak mı yoksa öldürmek mi?
Allah korusun Süheyl, böyle şeyler söyleme. Ben bunu aklıma bile getirmek istemem. Sensiz ne yaparım ben?
Gerçekten Sofya, bu tutumun beni öldürecek türdendi. Sabahtan beri neler çektiğimi biliyor musun sen? Beynimdeki damarlar patlayacak zannettim. Ayrılığı her düşündüğümde çıldıracak gibi oldum.
Sen de bize hiç söz hakkı tanımadın ama. Annemi ve beni tehdit ettin. Biliyor musun? Bir an için buraya yanında bir bidon asitle geldiğini bile düşündüm. Annemle üstüme döküp bizi öldüreceğini. <laughs>
Bunu düşündüm. Gerçekten. Sabahtan beri aklımda bu var. Bana sadakatsizlik edersen eğer, silahı çekip kafama sıkarım. Ama öncesinde senin bu güzel yüzünü parçalarım. Olur da bir gün herhangi biri yüzüne bakarsa tiksinip başını çevirsin diye.
Gerçekten bu kadar zalim olabilir misin?
Bunu yapsam bile senin kadar zalim olamazdım. Çünkü benim gözümde sadakatsizlik kadar ağır bir suç yoktur Sofya. Affedilecek bir tarafı yok.
Ne yaptın? Yiyecek söyledin mi?
Evet, ben sipariş verdim.
Güzel. Ee, annen için de bir şeyler yaptıralım.
Merak etme, ben söyledim.
Kim arıyor acaba?
Önemli değil, annem arıyor yine. Endişeli çünkü.
Konuş o zaman, sorun yok de. Arabayı sipariş ettiğimizi söyle. İki haftaya kadar alırız.
Eve gidince söylerim. Süheyl, benim tuvalete gitmem gerekiyor.
Alo?
Alo? Neredesin baba?
E, ne oldu Ali? Her şey yolunda mı?
Baba, vakit çok geç oldu. Hala eve gelmedin. Seni çok özlüyorum.
Ee, merak etme oğlum. Ee, şu an yoldayım. Birazdan evde olurum. Ee, sen bir şey istiyor musun?
Ben sadece seni görmek istiyorum baba. Uzun zaman oldu. Hep biz uyuduktan sonra geliyorsun.
Ee, annen nerede oğlum?
Bilmiyorum, odasında yoktu.
Ee, tamam oğlum. Ben birazdan evde olurum. Sen artık yat uyu. Sabah erken okula gitmek zorundasın. Yoksa uykusuz kalırsın.
Baba çabuk gel lütfen, olur mu?
Tamam canım. Birazdan oradayım.
Alo?
Neredesin sen? Sana ulaşmaya çalışıyorum ama cevap vermiyorsun.
Cevap vermediğime göre demek ki müsait değilim. Şu an ofisteyim. Neyse çabuk söyle. Biri beni görürse iyi olmaz çünkü.
Hangi ofis ki bu? İşin akşamın bu saatine kadar bitmiyor.
Sorun ofis değil, benim çaresizliğim. Her neyse, beni niçin aradın sen? Döndün mü yoksa?
Evet, buradayım Sonya.
Ne? Ne dedin sen? Ne, ne zaman döndün? Neden bana haber vermedin? Şu an neredesin?
Aa, sakin ol Sonya. Niye bu kadar çok soru soruyorsun?
Sen de sürekli garip bir gizem yaratıyorsun ama.
Aslında amacım sana sürpriz yapmaktı ama her şey alt üst oldu.
Neden? Ne oldu ki? Bir sorun yok ya.
Dayım vefat etti.
Oo, bunu duyduğuma üzüldüm.
Şu an annemle Lahor'dayım.
Yani şu an orada kuzeninin yanındasın.
Evet, Zubi hiç iyi değil. Ağır bir depresyonda. Annem de ben de çok endişeliyiz. Zavallı dayımın ani ölümünü kabullenemiyor.
Hmm. Peki ne zaman döneceksin?
Bilmiyorum, şimdilik buradayım. Burada bazı sorunlar var. Dayımın evi, bunun gibi şeyler. Her şey artık benim ve annemin sorumluluğu.
Hmm, anlıyorum. Öyleyse sen orada her şeyi yoluna koymaya bak. Hazır oradayken ne yapılması gerekiyorsa yap. Önce işlerini bitir, sonra buraya dönersin Asım. Neyse, seninle sonra konuşuruz. Patron beni çağırıyor. Eve döndüğümde seni ararım. Hoşça kal. Görüşürüz. Allah'ım, bir bu sorun eksikti. Şimdi bir de bununla uğraşmak zorundayım. Acaba ne yapsam da... Neyse, sonra düşünürüm.
Sen ne tuhaf bir kız oldun. Ne olur bir gün abini düşünsen. Oğlum orada para derdinde her gün resmen canıyla boğuşuyor. Elimden bir şey gelse gözümü kırpmam, dünyaya ateşe veririm. Dünyanın bütün parası benim olsa bir dakika durmaz, hepsini oğluma gönderirdim. Allah'ım. Biraz para var burada. Ama bu çok az. Neye yeter ki? Ne yapmam lazım? Ah Sofya ah. Geldiğinde seninle konuşacağım. Abisi zerre kadar umrunda değil. Kendi burada hayatını yaşarken oğlum orada canıyla boğuşuyor.
Biliyor musun? Bir an için buraya yanında bir bidon asitle geldiğini bile düşündüm. Annemle üstüme döküp bizi öldüreceğini.
Bunu düşündüm. Gerçekten. Sabahtan beri bu aklımda. Bana sadakatsizlik edersen eğer, silahı çekip kafama sıkarım. Ama öncesinde senin bu güzel yüzünü mahvederim. Olur da bir gün birileri yüzüne bakarsa tiksinip başını çevirsin diye. Çünkü benim gözümde sadakatsizlik kadar ağır bir suç olamaz Sofya. Sinirin geçti değil mi? Beğendiğin arabayı sipariş ettik.
Geçti. Çok teşekkür ederim.
Ben senin için varım Sofya. Teşekküre gerek yok. Ne oldu, neden yemiyorsun?
Bilmem, o kadar aç değilim. Belki de vakit geç olduğu için iştahım kaçtı.
İyi ama bütün bu yemekler ziyan olacak. Paketlettir bari.
Neyin var Sonya, neden bu kadar sessizsin?
Ne diyeyim, söylemek isterim ama bu hoşuna gitmeyebilir.
Söyle bakalım, dinliyorum.
Kinza'nın Felak'ı evden atma çabası. O zaten bizi hiçbir zaman kendiyle eşit görmedi. Bize tahammül dahi edemezdi. Felak hala Timur'un karısı. Kinza ona karşı bile bu kadar tahammülsüzken beni bir düşün. Ben senin karınım. Kinza'nın kocasına ortak oldum ben. Kinza bunu öğrendiği gün, ki bir gün bunu öğrenecek, bana ne yapar bilmiyorum. Demek istediğim, ne yapacağını düşündün mü hiç? Yani bu olduğunda.
Bir daha bana sadakatsizlik etmeye kalkarsan, çocuklarım yüzünden seni affedeceğimi düşünme sakın. Bugünden sonra beni aldatmadan önce iyi düşün. Yoksa seni bütün dünya aleme rezil ederim. Bir şey unutma. Sen beyinsiz, beceriksiz, sıradan silik bir insandın. Seni bugünkü muazzam konumuna getiren benim. Bir daha beni sırtımdan vurmaya kalkarsan eğer, seni sokağın ortasına atar kaderine terk ederim.
Bilmiyorum. Vakti geldiğinde o zaman düşünürüz.
Bana öyle geliyor ki vakit geldi.
Anlamadım. Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim Süheyl, Felak'ın Kinza'yı etkilemek için evimize getirmesi mümkün. Haliyle Kinza evimize geldiği gün her şey açığa çıkmış olur. O yüzden bu her an olabilir Süheyl.
Kinza bunu öğrendiği gün, ki bir gün bunu öğrenecek, bana ne yapar bilmiyorum. Demek istediğim, ne yapacağını düşündün mü hiç? Yani bu olduğunda.
Bugünden sonra beni aldatmadan önce iyi düşün. Yoksa seni bütün dünya aleme rezil ederim. Bir daha beni sırtımdan vurmaya kalkarsan eğer, seni sokağın ortasına atar, kaderine terk ederim.
Sonya haklı. Bu durum uzun süre gizli kalamaz. Kinza'dan korkmasam bile işim zor. Çocuklarım ne der? Ali ve Ramşa. Onlar ne düşünür? Bu durum ortaya çıkınca ne hissederler? Benden mi şüpheleniyorsun?
Şüphe mi? Benim kendime olan inancım tam. Ben varken başkalarına niçin ihtiyaç duyasın ki?
Kesinlikle.
Şüphesiz. Bu arada kendini gerçekten şanslı hissediyor olmalısın Süheyl. Dünya güzeli bir eşin var.
<laughs> Orası öyle. Benim kadar şanslısı gerçekten çok azdır. Senin gibi bir karım var. Bir gün olsun başımı kaldırıp başkalarına bakmam. İstersen yemin edebilirim.
Yemin etmeye gerek yok. Bunu en iyi ben bilirim. O kadar kör değilsin.
Kinza?
Arkadaşın bu muydu? Bununla yemek için mi giyinip süslendin sen?
Kinza bu...
Bana kim olduğunu söylemene gerek yok. Şu an senin yanında olması bana her şeyi söylüyor zaten.
Sana olan kızgınlığım geçti. Bunu düşündüm. Bugünden sonra sana artık kızmayacağım Süheyl.
Doğru mu söylüyorsun? Yemin ederim Kinza, benim kalbimde senden başka kimse yok.
Kalbine biri girse bile benim için ne fark eder ki? Çünkü ben karar verdim. Senden boşanmak istiyorum.
Yengem çok üzgün. Kendini onun yerine koymaya çalış. Seninle çok açık konuşacağım abi. Allah korusun yengeme bir şey olursa eğer, o zaman kimseyi affetmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.